Bozkurt Destanı. Bozkurt Destanı da Ergenekon Destanı gibi Çin yenilgisine uğrayan Türklerin yeniden dirilişi ve Göktürk Devleti'nin kuruluşunu konu almaktadır. Bu destanda da dişi kurt vardır. Ancak Ergenekon Destanı'ndan farkı, kurt bizatihi Türklerin anası rolündedir. Ergenekon Destanı'nda sığınılan Demirdağ, bu destanda yoktur. Bazı araştırmacılar, Ergenekon Destanı ile Bozkurt Destanı'nın aynı destanın zaman içinde farklılaşmış iki versiyon olduğunu iddia etseler de, eski kaynaklarda bu iki destan farklı isimlerle yer almıştır. Destanın orijinal metni elimizde bulunmamaktadır. İranlı Reşidüddin'in Cimü't Tevarih adlı eserinde destan şöyle özetlenmektedir. Türk kavminden bir taife vardı ki, düşmanlar onların üzerine yürüdü. Hepsini öldürdüler, yalnız bir küçük oğlan sağ kaldı. Düşmanlar onu da öldürmek istediler. Ama Tanrı buyruğuyla bir dişi kurt geldi. Çocuğu aldı. Bir mağarada sakladı. Zamanı gelince, kurt bu çocuktan hamile kaldı. Ondan 10 çocuk doğdu. Bu çocuklardan biri Asıl Bey oldu. Onun neslinden Göktürkler doğdu. Bozkurt Destanı bir mitolojik köken destanı olduğu için karakterleri sayıca azdır. Ama sembolik olarak çok güçlüdür. Bu destanda bireysel karakterlerin isimleri genellikle verilmez. Ancak her biri bir fikri, kavmi ya da gücü temsil eder. İşte destanın temel karakterleri. Yaralı erkek çocuk. Türk soyundan hayatta kalan son kişidir. Soyun devamını sağlayacak olan kutsal ata rolündedir. Dayanıklılık, kader, kurtuluşa vesile olan halk temsilcisini sembolize eder. Dişi Bozkurt'la birlikte Göktürklerin atası olur. Dişi Bozkurt. Adı Asena olan mitolojik bir kurt. Hem koruyucu, hem anne, hem de kutsal varlıktır. Çocuğu kurtarır, büyütür ve onunla yeni bir soy başlatır. Koruyuculuk, yeniden doğuş, dişil güç, kutsal yol gösterici rolündedir. Asena ismi doğrudan destanda geçmez ama sonradan bu figürle özdeşleşmiştir. 10 oğul, yeni soyun temsilcileri. Dişi Bozkurt ile erkek çocuktan doğan 10 çocuktur. Her biri ayrı bir boyun veya klanın kurucusu olur. 10 oğul çoğalma, Türk boylarının çeşitliliği, güç ve yayılmayı simgeler. İçlerinden biri bey seçilir. Göktürk soyunun doğrudan atası olur. Düşman kavim. Türkleri yok etmeye çalışan dış güçlerdir. Soyu tüketmeye çalışan yıkıcı unsurdur. Tehdit, sınav, yeniden doğuşa neden olan yok edici gücü temsil eder. Bu dış gücün isimleri verilmez. Çünkü önemli olan kim oldukları değil, sembolik rolleridir. Ancak bu kavmin Çinliler olduğu kabul edilmektedir.